Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba diyerek başlıyorum agalar. Videoya başlıyoruz. Suyu koyduk hemen. Ya bugün kabak farmı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Aslında diğer farmlardan çok da farkı yok da istendi. Ben de çekme kararı aldım. Suyu yerleştirelim üstüne hemen cam. La salak, oraya mı konulur ya? Üf. Koy. Heh. Gözlemciyi yerleştiriyoruz. Ters nokta kısmının yanına iki tane piston atacağız sağlı sollu. Ondan sonra yanlara taşmaması için cam koyacağız ve bunları arkadan redstone'la birleştireceğiz kızıltaş devreleriyle. Camı da koyalım da hemen. Ha, oraya şey koy. Ha, bak çalıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlemcinin algıladığını direkt pistonlara iletiliyor. Yanlara cam koyuyoruz herhangi bir fırlama, taşma, herhangi bir şey olmasın diye. Yani ben 3'e 3 koymayı tercih ettim ama 2'ye 2 de koyabilirsiniz. Çok da taşacağını zannetmiyorum. 3 koymasanız da olur ama daha güzel görünmesi için boyalı cam kullandım. Sandığımızı hemen alalım şuradan. Sandığı aldık, şuraya yerleştirelim, evet. Ondan sonra içeri hunileri yerleştiriyoruz. Onu ona bağla. Bu huniye de sağlı sollu hunileri bağlıyoruz. İki tarafa koydum çünkü ne tarafa çıkacağını henüz bilemiyoruz. Yani sağda çıkabiliyor, sola da çıkabiliyor. O yüzden garanti olsun diye iki tarafa da koydum. Her hangi tarafa düşerse gözlemci direkt algıladığı gibi atacak zaten onu oraya. Kabağı yerleştirelim. Hemen kemik tozu almamız lazım. Şimdi kemik tozunu da alalım hemen. Neredeydi la o? Öbür sekmede. Heh, tamam. Gir oraya. Yukarıda. Tamam. Kemik tozumuzu da hemen alıyoruz. Bastığımız anda direkt gözlemci algıladı ve burayı iletti. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoları takip etmeyi unutmayın. Bana abone olun lütfen. İyi günler.